O minibüs bizim ha. Benim babamın parasıyla. Hadi biz Van'a gideceğiz. Hadi siz gelmiyorsunuz, biz Van'a gideceğiz. Batuhan'la ben anne. Nene gitmeyecek, biz gideceğiz. O zaman bizim eve gelmeyecek. Ben geldiğimde bizim eve.
Hı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ajan Batuhan var. Neden ajan olduğumu sormayın. Ben yanlış otobüste güzel. Dördüncü bölüm geldi. Bugün attım. Yarın final bölümü geliyor. Okuldan ayrılıyorum. Okuldan ayrılmak istemiyordum ama maalesef ayrıldım. Çok kameramız yok. Buna bakışmıyor. Okuldan ayrılıyorum ve hepimizin tatili ilk geçeceğini düşünüyorum.
Evet.
Ve ben dördüncü sınıfım ve artık okuldan ayrılıyorum.
Nene.
Arkadaşlar bunu yorumlara yazın. Kaçıncı sınıfa geçeceksiniz, kaçıncı sınıfsınız onu yazın. Kaç yaşınızdasınız onu da yazın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İsteyen abone olmasın, videoya izleyebilir. Abone de olabilirsiniz. Abone de olun işte. Hadi bakalım. Hadi bakalım Yasin. <clears throat> Hadi gözlüğümüzü taktığımızda oyuna başlayacağız. Hadi bakalım. İşte yeğenimi tanıtacağım. Bunun adı Ali. Bildiğiniz kadar Ali değil. Hadi bakalım. Abone. Oğlum ben kaç kere...
Aman.
Oğlum. Lan. Amına ne? Oğlum küfür etme bak, yine küfür etme ya. Oğlum ben hangi videoda açsam birisi küfür ediyor. Neyse de boş verin küfürü. Nasıl neyse. Ne Minecraft biz ya işimi düşünme. Ne oldu şu anda?
Dinleyin dinleyin dinleyin, geldi şarkı.
Yap.
Dinleme.
Yapıştırıcı. Yapıştırıcı. A a a leader.
Neyse tamam mı? Burada. Şu an video bu YouTube.
A a a.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim lan giren oyun. Otobüsü çok güzel sürerim de kasmasa çok iyi olur.
Saatte.
Barbie girl. Oğlum ben su denize benzedim.
Sen al mı dedi? Al.
Ah, o ne lan?
Ah.
Ah, kafama vurdu.
<laughs>
Ben bugün de efsane maymunlar gel. Lan. Ekran. Ekran. Oha, efsane geldi. Bir tane. Oyunla kasmasın efsane. Oğlum dur. İç modu alalım. İç modu kamera. Bekle, kameraya girelim. Ben kamerayı çevireceğim size. Beni görmeyeceksiniz. Ben dahi Batuhan Aybar. Soyadım Ahır. Pardon Aybar. Oğlum dedim ya Aybar. <laughs>
Hey.
Hadi bakalım Yasin. Bekle, şarkı açacağım şimdi.
Te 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 te.
Arkadaşlar Minecraft'ı seviyor musunuz? Yorumlara yazın.
Yok, sevmiyoruz.
Ne ateş?
Sizi paketi tap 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 dayız. Tike bada bada.
YouTube'a gireceğim YouTube.
Dit dit.
Merhaba YouTube, ben Batuhan Aybar. Sesim geliyor Aybar. Sesi açayım ben.
Tike tap tap. Yes yes. Tike bada bada. Dit dit.
Oh yeah, Batuhan Aybar kaybediyor. Neyse. Aa, drift atıyormuş. Drift geliyormuş otobüsle. Oğlum. Ne yok lan drift atan eleman. Sonra kaza yapan ben. <laughs>
Arada işte kamyon gidiyor.
Efsane maymunlar yine geldi.
Sonra kelip gidiyor.
Dun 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 dun. Oğlum otobüs.
Pepsi.
PUBG oyun kasma PUBG PUBG.
Pepsi.
PUBG Mobile. <laughs> Arkadaşlar gözlük yeni. Okul bittiğinde takacağım. Okul bittiğinde yani öyle yakışıklı giyineceğim. Bakın. Oğlum bizim sınıftaki bütün herkes bana hayran kalacak. Pardon Neyse neyse. Arkadaşlar ben karizma mıyım?
Yok
Sanki çok yakışıklı mıyım arkadaşlar?
sen sigarasın.
Arkadaşlar çok yakışıklı mıyım? Onlara dinlemeyin.
Sigara ister misin?
Ne sigarası ya? Oğlum arkadaşlar o kendisi bana kıskandığı için o yüzden kendisi bana kıskandı ya. O yüzden ben ona her like iki tokat olsun.
Sigara kaldı ya. Tek kaldı ya. Tepki kaldı ya.
PUBG ne? PUBG mi? PUBG ha. He. Neyse bir şey baş.
Anne bak ne buldum? Piçi.
Allah Allah. Oğlum ben bu bak eğitici mi sence kardeşim? Ben buna reklam görmüşüm <laughs> ne diyor?
Hafıza geliştiren oyunlar da varmış.
Gerçek tam gerçek eğitici ama bir keresinde ben yükledim, matematik bir şey öğretiyor.
Matematik oyunları mı? Görsel ve
Matematik çok zor. <laughs> Oğlum bak ben küçüğüm, ben 10 yaşındayım.
Sen 5 yaşındasın.
Çok bak 100 çarpı 200 veriyor. Bak nasıl?
Sen 5 yaşındasın.
<laughs> Oğlum o kadar zor veriyor. Abi bak ileride büyüdüğümde bu videoyu izlersem tam hayal kırıklığı yapacağım. Neyse. Bir videonun sonuna geldik canım ailem. Kanala abone olmayı unutmayın. Tekrar dedim ya. Neyse. Tekrar söyleyeyim de unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sakın unutmayın. Abone olmayın. Sadece like atın. Çünkü film kasıyor demiyor. Hadi Allah rahmet olun ve hoşça kalın. 4. 5. final son finale bu gözlükle geleceğim. Hadi emanet olun. Emanet olun ve annenize selam söylüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hadi eyvallah.